Dikkat! Hazır ol!
Kahraman asker!
Efendim?
Eşe! Düşmanı kalbinden vuracak bir plan hazırladım. Bunun için bana bir gönüllü lazım. Ateş hattına atılmak isteyen 3 adım ileri çıksın. Hepinizin bu görevi gözünü kırpmadan kabul edeceğini biliyorum. Ama içinizden ancak bir kişi bu şerefli göreve gidebilecek. Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Şabanoğlu Şaban.
Ya, demek babanın adı da Şaban.
Dedeminki de Şaban.
Yani siz sülalece Şabansınız.
Evet, sülalece Şabanoğlu Şaban'ız. <laughs> Ne?
Şaban, sende bir kahraman ruhu var.
Sahi mi? Yok canım. <laughs>
Evladım çok da alçak gönüllü. Bak Şaban, bu iş çok tehlikeli.
Ya, öyleyse vazgeçin kumandanım.
Bu işte gitmek var, dönmek yok.
Sizi çok arayacağım kumandanım.
Evet, yola çıkma saati geldi.
Hadi güle güle, selametle canım kumandanım benim.
Sersem, ne diyorsun? Ben değil, sen gidiyorsun. Şimdi beni dinle. Düşman saflarına gireceksin ve düşman kumandanı alıp getireceksin.
Gelir mi acaba?
Ağzını tıka, sırtına vur getir.
O herif nerede oturuyor? Adresi var mı sende?
Ben sana yolu göstereceğim.
Ha, beraber mi gideceğiz? <laughs>
Hayır, yalnız gideceksin. Ben sana telefonla yolu tarif edeceğim. Şaban!
Buyurun kumandanım.
Ne yapıyorsun?
Sürünüyorum.
Sürün, sürün!
Daha çok sürünecek miyim?
Az kaldı. Sürünürken etrafına iyice bak.
Bakıyorum kumandanım.
Ne görüyorsun?
Bir orman. Her tarafım ağaçlarla dolu.
Aptal! Orada ormanın ne işi var?
Orman yok da peki bu ağaçlar ne ya?
Oğlum, onlar seni gizleyen dallar. Anladın mı?
<laughs> Hay Allah! <laughs> Evet! <laughs>
Sürün, sürün. Daha sürün. Şimdi dur.
Durdum.
Şimdi 100 adım ilerle.
Kumandanım, ben 50'den fazla sayamam ki.
İki defa 50 say.
Bak bu olabilir. 1, 2, 3, ikinci 50 47, ikinci 50 48, ikinci 50 49, ikinci 50 50. Kumandanım geldi.
Ne görüyorsun?
İleride çadırlar var kumandanım.
Aferin Şaban, işin sonuna geldin. Şimdi o çadırlara iyice sokul, aslanım benim.
Baş üstüne kumandanım.
Şaban!
Efendim?
Geldin mi?
Az kaldı.
Ne görüyorsun?
Çadır bezi.
Aferin. En büyük çadıra yanaş.
Yanaştım zaten.
Çadırı arala, gözetle! Gözetle!
Gözetliyorum.
İçeride kimse var mı?
Var. Hıyar gibi bir herif var.
Yavaş! Ne yapıyor o hıyar?
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek.
Konuşsun bakalım. Bu son konuşması olacak ayının.
Bir daha hiç konuşturmayalım ayıyı kumandanım.
Şaban, gözün kesiyor mu? Alaşağı edebilecek misin iti?
Anasını bile bellerim. İt oğlu itin.
Aferin. Şimdi süzül içeri.
Süzüldüm bile.
Ağır bir şey al eline, vur herifin kafasına.
Baş üstüne. Vurdum herifin kafasına. <laughs> Alo, kumandanım sesin kesildi. Neredesin ya?